Servisi kullandı Kera. Meliha, Cansu. Bir plase ve sayı edaerdem. Müdahale var. O yüzden sayı Birleşik Amerika'nın oldu. edaerdem. Eda'nın Washington. Meliha. Cansu'nun pası. edaerdem blok out. Washington. Saliha, Cansu, edaerdem. Top dışarı gidiyor. edaerdem. Servisi kullanıyor. Ace geldi. Meliha, Cansu Özbay bir plase ve Cansu, edaerdem. Druz, Eda ve sayı. Servisi kullandı. Bajema kötü karşılama. Orantes. Robinson blok sayısı. Ayça, Cansu Özbay, edaerdem bloktan dışarı. Cansu, Eda mükemmel bir bu. Manşetler Ayça, Cansu, edaerdem. Bajema, Polter, Washington'a dikkat. İşte böyle Ayça, Cansu, Eda, Eda. Aylin, Cansu Özbay, edaerdem. Ayça, Cansu, Ebrar. Arka alanda karşıladı topu Robinson. Yüksek top.